Ali.
Buyur abi.
Abi bana para lazım ya.
Para? Patron orada, git iste.
İsteyeyim değil mi? Doğru söylüyorsun.
Buyur usta.
Patron, müsaitseniz konuşabilir miyiz?
Konu nedir?
Şey, biraz para isteyecektim. İhtiyacım var da.
Para istiyorsun. İhtiyacın var. Herkesin ihtiyacı var.
Evet ama benim daha çok ihtiyacım var patron.
Olabilir. Para yok. Krizdeyiz zaten. Çık dışarı, işine bak. Efendim hayatım. Ha. Ayakkabı mı alacağım? Al hayatım. Beş bin lira mı? İki tane al canım. On bin lira ne ki? Sana canım feda.
Şuraya bak. İki ayakkabıya on bin lira. Al hayatım. Bize beş kuruş vermiyor. Para yokmuş.
Ne yaptın, hallettin mi?
Yok abi ya. Para yokmuş.
Git avans iste.
Doğru söylüyorsun. Avansımı bari alayım. Sonuçta maaşımla gerçek.
Yine ne var?
Avans isteyeceğim patron.
<laughs> Yani yine para istiyorsun.
Evet. Avans istiyorum. Nasıl olsa maaşımdan keseceksin. İhtiyacım var.
Geçen hafta avans günüydü. İhtiyacın kadar çekseydin. Para yok, çık dışarı. Buyur oğlum. Buyur oğlum benim. Söyle yavrum. Telefonun mu bozuldu? Tamam canım, alalım. Hangisini istiyorsan? elli bin lira mı? Bir varım yoğum sensin be oğlum. elli bin lira sana can feda. Alabilirsin. Hadi ben de öpüyorum seni.
Şuna bak ya. elli bin liraya oğluna telefon alıyor. Bize avans vermiyor. Biz para isteyince yok diyor. Yok kahretsin diyor. Yok abi ya. Para yokmuş. Avans vermiyor.
Nasıl para yok ya? O zaman iş bırak git çık.
Doğru söylüyorsun. Çalışmıyorum. İşi bırakıyorum. Ben gidip çıkışımı vereceğim şimdi.
Çık dışarı, işine bak.
Tamam patron.
Alo kanka, ne yaptın? Kanka, ne yaptın lan mekanı?
Ayarla oğlum, bir şey olmaz lan. Para sıkıntı değil oğlum, ben veririm sana ya. Seninki mekanı kapatayım istiyorsa. Tamam. Akşam görüşelim.
Şuna bak ya. Para vermiyor, avans vermiyor. Arkadaşıyla mekan kapatıyor ya. Yazıklar olsun.
Ne oldu, çıkıştı verdi mi?
Yok abi ya. Çık dışarı dedi, sonra gel dedi. Ben şimdi gidiyorum ama. Patron ben çıkıyorum. Çalışmıyorum.
<laughs> Nereye bırakırsın oğlum? Maaşını vermem, mesaini de vermem, tazminatı da ödemem. Git işine bak.
Tamam patron.